Mısır'da yaşananlar Türkiye tecrübesi üzerinden okunuyor Türkiye'de ya da Mısır konuşulurken aslında Türkiye göndermeleri yapılıyor. İsabetli mi değil mi o ayrı bir mesele ama belki de ancak böyle mi anlayabiliyoruz kamuoyu olarak olanı biteni diğer ülkelerde bilemiyorum. Peki ben de bu minvalde başlayayım ilk soruyla o zaman. Mısır'ın yirmi sekiz Şubat'ı mı bu yaşanan nedir?
Hayır değil. Yani kimisi yirmi yedi Mayıs diyor, kimisi yirmi sekiz Şubat diyor ama benzetmeler bence çok yanlış. Çünkü Mısır yıllarca askeri rejim tarafından yönetilen bir ülkeyken bir yıllık ve çok partili demokratik sürecin sonunda böyle bir olay yaşadı. Bunu Türkiye'deki diğer deneyimlere benzetmek yanlış olur. Tabii ki yirmi sekiz Şubat'a, yirmi yedi Mayıs'a, hatta on iki Eylül'e benzeyen yönleri vardır ama bu Mısır'a özgü bir olay. Daha yolun başında, demokratikleşme sürecinin başında yaşanmış olan çok büyük bir yol kazası, çok büyük bir zayiat var ve bundan sonrasının ne olacağı da çok öngörülebilecek durumda değil.
Peki öngörmek zor ama sizce şimdi oradan baktığınız zaman Müslüman Kardeşler sürecin kazananı mı kaybedeni mi? En azından şu aşamada görünen ne?
Evet, şu aşamada kazanan kimse yok. Şu aşamada hep birlikte kaybediyorlar. Aslında kaybeden Mısır'ın kendisi ve Mısır'ı dışında da aslında Arap dünyasında çok büyük bir şoka yol açmış durumda bu. E, çünkü Arap Baharı denen süreçle beraber bir demokratikleşme dalgası vardı. Şu anda Tunus ayakta durmaya çalışıyor ama Arap dünyasının kalbi olan Mısır'ın daha yolun başında böyle çok ciddi bir tökezleme yaşaması, bir askeri darbe yaşaması e, sonuçta tüm Arap dünyasının ve genelleştirirsek aslında İslam dünyası için büyük bir kayıp söz konusu. Şu anda Müslüman kardeşlerin kazandığı kesinlikle söylenemez ama e, iktidara el koyan ve onu destekleyen güçlerin de kazandığını söylemek çok e, yanlış olur. Şu anda kazanılmış hiçbir şey yok. Şu anda e, hem demokrasinin başıydı hem de askeri darbenin başı. E, bugünden yarına Mısır'da neler olabileceğini kestirmek gerçekten çok güç olur.
Müslüman Kardeşler için neden bir hani kaybeden bir başarısız algısı var? Darbeye direnemediği için mi acaba? E, yani Mısır kamuoyunun bakış açısını soruyorum.
Darbeye Darbeye direnememenin, e, darbeye direnememek biraz fazla bir suçlama olabilir. Zor çünkü Mısır ordusu çok güçlü bir ordudu ve e, Mursi bir yıl içerisinde istese de çok fazla bunu değiştiremezdi. Genelkurmay Başkanı'nı değiştirdi ama bunun yetmediğini gördük. Darbeye direnmesi zordu. Darbeyi bertaraf etme konusunda şu anda bir tecrübe yaşanıyor e, Mısır'da. Müslüman Kardeşler tarafından e, Sokaklarda yaşanıyor, meydanlarda yaşanıyor. Ee, buranın ne derece sonuç alacağı konusu önemli bir soru. Ben iki gündür buradayım. Ee, ilginç bir direniş sergiliyorlar. Şiddete başvurmamaya çalışarak. Ama buradan e, bu kadar güçlü bir ordunun bu e, toplumun belli bir kesimini de e, desteğini alan, ciddi bir kesimini de desteğini alan darbesini savuşturma ihtimalleri ne kadardır emin değilim. Öte yandan başta Batı dünyası olmak üzere hatta Arap dünyasının önemli güçleri, Körfez ülkeleri e, büyük ölçüde Müslüman kardeşleri yalnız bırakmış durumda. Türkiye, Tunus, Türkiye ve Tunus'u saymazsak Müslüman kardeşlerin uluslararası alanda destekçisi hemen hemen hiç yok. Dolayısıyla kendisi ne kadar güçlü olursa olsun e, bu darbeye karşı, darbeyi bertaraf etmede e, çok e, muazzam bir performans sergilemesi lazım. E, gerçekten işleri şu anda çok zor, öyle gözüküyor.
Şimdi tabii şu anda belli ki mevcut yönetimin de işi çok zor. Bir tür o toplumsal rekonsilyasyon sağlamaya çalışıyorlar herhalde. Şimdi yeni başbakan Ramazan'ın ilk haftası, gelin bütün partiler bir konuşalım, oturalım, Ramazan en azından hani küslük olmaz bir uzlaşma zemini bulalım diyor ama Müslüman kardeşler daha e, yekten biz gelmeyiz konuşmayız dediler bildiğim kadarıyla. Siz daha iyi biliyorsunuz orada. Evet. Biliyorsunuzdur. Şimdi evet. Toplumsal bir evet. rekonsilyasyon aranıyor. Peki acaba şu anda o çok zor bir uzlaşı ama acaba gelen para, yani işte Suudi Arabistan'ın hibe ettiği para, Katar'ın e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha doğrusu hibe ettiği ve kredi verdiği para, Kuveyt'in yolladığı acil yardım, bu yollanan nakit para o toplumsal uzlaşıyı sağlayabilir mi orta vadede ekonomi rahatlayınca?
E, orta vade belki ama şu anda e, biliyorsun ki hazırlanan yol haritası da dokuz aylık bir harita. Orta Doğu gibi bir ülkede dokuz ay orta vadede sayılmaz, kısa vade sayılır. Yani aslında çizilmek istenen harita kısa vadede tekrar e, Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar giden bir süreç kurmak. Bana bu çok gerçekçi gelmiyor. Öte yandan Müslüman kardeşlerin bu sürece dahil edilmesi çok zor. Şu aşamada çok zor gözüküyor. Eğer Müslüman kardeşler sürece dahil edilmezse zaten buradan bir toplumsal mutabakat çıkmaz. E, dolayısıyla şu anda herhalde rejimin en büyük düşüncesi Müslüman kardeşleri bir şekilde bu sürece en azından bir bölümünü çekmek olacak. Bunun işareti şu aşamada gelmiyor. Zaten bugün e, duymuşsunuzdur, siz de haber yapmışsınızdır. E, yeni e, başsavcı e, Müslüman kardeşlerin rehberi Muhammed Bedi'yi başta olmak üzere dokuz yönetici hakkında da tutuklama kararı çıkarttı. Böyle bir rejimin, geçiş rejiminin, askeri rejimin lideri başta olmak üzere Yöneticilerine tutuklama kararı çıkarttığı bir ortamda Müslüman kardeşlerin böyle bir diyaloğa gireceğini beklemek bana şu aşamada en azından pek gerçekçi gelmiyor. Yani burada kilit nokta rejim Müslüman kardeşlerin e, daha doğrusu Müslüman kardeşler rejimin meşruiyetini kabul etmeyecek askeri darbenin. Askeri darbede Müslüman kardeşlerin meşruiyetini tam olarak kabul etmiyor. Eğer kabul etse zaten Mursi'nin tekrar Cumhurbaşkanlığına dönmesi gerekir. Böyle bir kilitlenme hali var. Bu kilitlenme halinin aşılacağına dair ben işareti şu an itibariyle görmüyorum. Ama bu olmayacak anlamına gelmez.
O da kritik bir nokta. Hala Müslüman kardeşlerin Mursi ısrarı var mı? Çünkü Mursi de e, yani İhvan içerisinde çok aktif olan son yıllarda isimlerden değil. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaktaydı. Hani çok da teşkilatın içinden, e, koğrundan bir isim olduğunu söyleyemeyiz. Zaten dokuz kişiyle ilgili bir yakalama kararı var ama Mursi ile ilgili e, yine başsavcı değil mi açıklama yaptı, yanılıyorsam düzeltin, bir işlem yapılmayacak diye. Mursi ısrarı sürer mi Müslüman kardeşlerin, yoksa hani Morsi'siz bir Müslüman kardeşler formülü üzerinde bir anlaşma acaba öngörülebilir mi?
Öyle bir şey, öyle bir şey, öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü buradaki mesele sandıktan çıkan meşru bir yöneticinin meşruiyetinin askeri darbeyle e, lağvedilmesi olayı var ve buna karşı bir direniş var. Dolayısıyla gittiğiniz zaman Adeviye Meydanı'nda her yerde Mursi resmi var. Hatta insanlar kendilerini Müslüman Kardeşler üyesi olarak değil, Mursi taraftarları olarak ve Mursi'nin tekrar iş başına gelmesi için mücadele eden insanlar olarak tarif ediyorlar. Dolayısıyla Mursi'siz bir seçeneğin Müslüman Kardeşler tarafından e, telaffuz edileceğini hiç sanmıyorum. Ancak şöyle bir ara formül olabilir. Mursi serbest bırakılır ama Cumhurbaşkanlığına iade edilir.